Gerçekten yani inanılır gibi değil. Dünya sapık dolu. Efendim amirim.
M K C hemen buraya gel çabuk.
Şimdi mi?
Hemen. Hemen çabuk gel.
Ya a- amirim.
Ne amirim?
Bakın Asya kıtası hiç bana göre değil. Yani bu tarafta yapsak... O...
Lan bak senin Asya'nı da...
Efendim amirim. A- anladım amirim. Bak şu an tünelden geçiyorum. Evet, telefon kesildi. Gerçekten yani sabah sabah. Ah, bitmiyor ya. Nilüfer çıkıyorum ben.
Tünele giriyormuş. Tünele giriyormuş. Alo.
Efendim amirim.
Ne efendim lan? Oğlum arıyorum arıyorum niye geri dönmüyorsun?
E oraya geliyorum diye işte.
Allah'ım yarabbim ne biçim adamsın sen ya? Acele atla gel hadi.
Hayırdır?
Ne hayırdır lan? Polisiz biz polis. Bunun hayrı mı olur? Atla gel işte. Anlayıp dinlemeden her şeyi atlıyorsun. Kendini öldürtmek istiyorsun. Tamam anladık. Öldürt o zaman. Öldürt. Lan oğlum sen bu yakanın en iyi polisisin. Düşmanın bol. Beni niye yoruyorsun?
Bu yakanın mı?
Evet, Avrupa'da M K C var.
Avrupa'da mı? Allah Allah. Amerika'da değil mi o amirim?
<laughs> Aman ne komik. Bırak şimdi bunları. Ya bak hep böyle yapıyorsun. Tam bir şey söyleyeceğim benim aklımı karıştırıyorsun. Oğlum o olaydan sonra... Yani karından sonra dellendin diyeceğim ama biz senin önceni de biliyoruz.
Bombayı kim koydu?
Biz şimdi bunu mu konuşuyoruz?
E yakalarsan adamı öldürürsün dediniz, işi benden alıp M K C'ye verdiniz. Adamlar nerede? Araba nerede amirim?
Bak seni şimdi dışarı atarım ha.
At.
Deniz Kızı dosyasını devredeceksin.
Anlamadım.
Deniz Kızı dosyasını devredeceksin dedim. Sen çok fevrisin. Durum çok ciddi. kırk ülke bu olayın içinde. Şebeke sabaha karşı Boğaz'dan girip sevkiyat yapacakmış. Müdahale emri aldık. O yüzden dosyayı devretmek zorundasın.
E ben bu adamları beş yıldır takip ediyorum.
Ya neyse ne kardeşim, dosyayı devredeceksin dedim.
Gemide sadece mal mı var? Adamlardan kimse var mı?
Kimse yok.
Eğer kimse olmasa siz böyle yapmazsınız amirim.
Neyse canım uzatmayalım işte. Öyle karar alındı, dosyayı devrediyorsun dedim.
Kime?
Gel.
Müdürüm, M K C komiser geldi.
Gelsin.
Amirim.
Barca.
Amirim.
M K C. Deniz Kızı dosyasını Barca'dan alıyorsun. Bundan sonra dosya sende. Sabaha karşı şebeke Boğaz'dan Kruz beş diye bir gemiyle giriş yapacakmış. Bir bak bakalım şuna.
Amirim beni şu beyin meselesi için çağırdığını sanmıştım da. Yani şimdi sahaya gerek var mı?
Beyin ne ya?
Amirim teşkilatım.
Senin beynini.
Alo. Evet.
Bir şey mi var?
Aldık efendim, aldık.
Bir şey sinir yapıyor sana ama ne?
Sen.
Barca.
Amirim.
Dediğimi yap. Deniz Kızı dosyasını hemen oraya devret. Tamam. Aslını bulduğumuz anda şeyin evrakları hemen. Tabii.
Meto, bu işin detaylarını öğren. Gemide kim var, kim yok, işin şekli, şemali bakacaksın.
Komiserim.
Efendim Meto, efendim Meto. Bir ömür bileğinde mi bırakayım senin onu?
Bak buraya. Ne bu?
Komiserim.
Ne komiseri? Bak gözüm kararacak. Kim yaptı bunu?
Barca komiserim taktırdı. Sahibine de söylersiniz anahtarı benden alır dedi.
Nerede o? Senin artistliğin kime? Ha?
Ben beceriksizlerden hoşlanmıyorum. Bunu kişisel algılama.
Derdim kendimle diyorsun.
Aa. Neyi becerememişim ben?
İstersen bütün şıklardan gideyim. E hepsi. Belki de senin yerine beni Amerika'ya yolladıkları için olabilir mi?
Amerika'ya gittin ne oldu? Bildiklerini de unuttun. Benim arabaya bomba koyanı buldun mu?
Benim bugüne kadar bulamadığım olmadı. Belki de sen herifi çoktan bulup öldürdün. Ne dersin?
Hadi.
Umarım dosyayı düzgün tutmuşsundur. Bana iki saat evrak aratma.
Komiserim müsait misin?
Kaynanan seviyormuş lan seni. Dikkat et sıcak. Al kaptır bakalım.
Sağ olun komiserim. Bununla da ayıklamak zor oluyor.
Kreçe oğlum o kreçe. Bak öyle. Böyle kılçığıyla yiyeceksin.
Tamamdır komiserim.
Hı-hı.
Ne yaptın, öğrendin mi şeyler?
Rus mandıralı bir gemiymiş. Kurt T K beş. M K C komiser gemiye limanda müdahale edecekmiş.
Kim varmış gemide?
Semih Karan. Önemli isimmiş.
İşte bu. Onun bu işle ilgili olduğunu teşkilatı inandırmak için üç yıl uğraştım lan ben. Şebekenin patronuna tek bağlantısı bu herif. Eğer onu alırsak patronu öğreniriz. Gerçi o beceriksiz M K C işi batırıp herifi elinden kaçıracak da. Çöz lan kelepçeni.
Vallahi mı? Sağ olun komiserim. Teşkilatta da dalga konusu olmadık değil.
Dikkat edeceksin Meto, dikkat. Öyle kendini ateşe atmayacaksın, tamam mı?
Tamamdır komiserim. M K C komiseri de on kişi tutamamış senden sonra. O da öyle işte. Kavgadan beladan uzak duruyor diyorlar ama sinirlendimiş, halter atıyormuş.
Yapma ya.
Arabayı hale görünce ne yaptı acaba? M K C komiseri bildim bile sevmezsiniz hiç. Bulamadı diye mi sizin rahmet? Komiserim o nasıl o kadar zengin?
Amma konuştum be koçum. Ha? Yap kendine ekmek arası sonra merkeze işinin başına.
Anlaşıldı komiserim.
O M K C'nin de bir şey bulacağı yok. Bulsam bulsam ben bulurdum.
Anlaşıldı komiserim.
Yüzünü mü değiştirdiler, bir çukura mı attılar artık?
Hadi sevgilim. Bir türlü çıkamadım. Akşama bulacak parmağımız. Bugün ben o denize gireceğim ona göre.
Tamam tamam geliyorum.
Of, Yanmış burası.
Eğer nefes alıyorsan, cehennemin dibine de girsen, seni bulup kafana sıkacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.